Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Söylem'le. Sen de merhaba der misin?
Merhaba.
Merhaba. Şimdi bekle önce, bekle onu çıkar. Şimdi birlikte çok güzel bir etkinlik yapacağız. Burada görmüş olduğunuz şekilleri, renkleri Söylem buradaki çubuğa takacak. Söyleme, şimdi ben bir kart seçeceğim. Seçebilir miyim Söylem?
Bu da kal.
Ben kart seçeyim. Sen bunları tut böyle. Birkaç tane kartı elinde tut böyle. Ben bir tanesini seçebilir miyim şimdi? Hadi buradan istersen sen seç. Hangi kartı almak istersin? Hayır, bir dakika. Önce kartımızı seçelim. Kartını seç.
Wow.
Tamam. Kartımızı seçtik. Takalım.
Sesim bu.
Evet, kartımızı seçtik arkadaşlar. Şimdi şöyle takalım bunu. Şimdi en altta hangi şekil ve hangi renk var? Mor altıgen görüyorum ben. Mor altıgen nerede? Evet.
Anne burada da var.
Tamam, bir tane takıyorsun ama bir tane, sadece bir tane, bir dakika. Mor altıgenden taktık. Şimdi üstünde ne var? Yeşil altıgen. Evet, yeşil altıgeni de taktık. Onun üstünde ne var?
Dondurma gibi olacak.
Evet, dondurma gibi olacak. Onun üstünde silindir var. Yeşil silindir. Neredeymiş yeşil silindir?
Nerede?
İşte burada. Tak bakalım, onu da nasıl takıyorsun? Tak bakalım. Evet. Şimdi onun üstünde ne var? Sen bana söyler misin? Yeşil silindirin üstünde hemen altında kırmızıyı takmadık ama bak kırmızıyı.
Hayır.
Kırmızı silindir var. Onu da takalım.
Nerede?
Kırmızı silindir nerede? Ben gördüm.
Burada.
Evet, takalım onu da. Kırmızı silindirimizi de takıyoruz. Kırmızı silindirin üstündeki şekli bana söyler misin?
Tamam. Ay.
Niye döktün anneciğim?
Ne?
Tamam, takalım. Tut bunu. Tut, takalım. Gel. Önce yeşil altıgen, sonra yeşil silindir.
Ben bunu takacağım.
Tamam, kırmızı silindiri de takalım. Bozma ama, tamam mı? Dikkatli ol.
Tamam mı?
Tamam. Şimdi mavi altıgen. Ben gördüm. Açık mavi altıgen. Bak bak bak, ayağının önünde olabilir. Evet, onu da takalım. Tamam, şimdi sen söyle bana, mavi altıgenin üzerinde ne var?
Bu.
Neymiş o şekil? Neymiş kızım o şekil? Altıgen sarı. Evet. Altıgen sarıyı da takalım.
Anne burada da var.
Hayır. Tamam, onun üzerindeki ne biliyor musun yine? Sen söyle bakalım neymiş o sarı?
Mor.
Sarı silindir. Önce sarı silindiri takman gerekiyor. Sarı silindir nerede söylem?
Nerede?
Bak bak bak, işte buldum.
Burada da var.
Evet, iki tane var. Birini takalım oraya. Tak bakalım. Tamam, hangisini istersen onu takabilirsin.
Şey bu ne?
Bravo. Evet, onun en üstte ne var? En üstte.
Mor.
Mor silindir neredeymiş? Mor silindir bak. Evet.
Bitti. Koy bakalım yanına aynısı olmuş mu?
Domatesi buldum.
Bakalım aynısı olmuş mu? Getir bakalım. Evet arkadaşlar, gördünüz mü Söylem? Aynısını yaptı. Çak Söylem. Çak kızım.
Anne burada da var.
Evet. Çak Söylem. Arkasını değil.
Bunlar
Önce bunu yaptık. Çak bakalım. Bravo, çak. Dondurmanı mı yiyorsun?
evet.
Afiyet olsun. Hadi şimdi yeniden başlayalım.
Anne orada.
Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Sen kartını seçmek ister misin?
Evet anne.
Şimdi bu kez kartı yine sen seç. Hangisini seçmek istersin? Üçünden birini seçer misin?
Ne? Burada.
Tamam, onu seçtik. Şimdi sen oraya koy. Koy bakalım.
Oh.
Evet.
Burada.
Tamam. Yaslayalım şöyle arkaya. Şimdi anneciğim en alttaki şekli bana söyler misin? Çubuğunu almadın ama.
Pembe.
Çubuğunu da al bakalım. Çubuğun burada söylem.
Q.
Tamam. En alttaki şekli ve rengi bana söyler misin?
Tamam.
Bak burada. Burada. Seç bakalım. Neymiş en alttaki?
Kare.
Peki rengi ne?
Pembe.
Pembe kareyi bulur musun? Pembe kare neredesin? Pembe kare neredesin sen?
De.
Evet, Söylem seni buldu pembe kare.
Anne bu tane daha var.
İki tane var. Birini takalım şimdi. Hadi birini tak. Pembe kareyi yerine takıyoruz arkadaşlar.
İki tane tutacağım.
Evet, üzerinde ne var pembe karenin? Bir tane takacaksın. Oyun kuralları gereği bir tane takıyoruz. Onun üzerindekini bana söyler misin?
Tamam.
Pembe karenin üstünde ne var Söylem?
Ne?
Bak burada pembe karenin üstünde bir şey var.
Hoşi.
Mor boncuk. Mor boncuk neredesin mor boncuk?
Ne?
Gördün mü?
Burada. Anne burada da var.
Bravo, takalım onu. İki tane var ama sadece bir tanesini takabiliriz. Hadi takalım. Bir tanesini.
Onun üstünde buradan.
Evet, mavi kare var. Koyu mavi ama değil mi?
Evet.
Evet, lacivert takalım. Takalım o maviyi de. Mavi karemizi taktık arkadaşlar. Şimdi mavi karenin üstünde, evet ama bir tane takıyorsun.
Nerede? Anne iki tane.
Mavi karenin üzerinde hangisi var Söylem?
Bu.
Hayır hayır, bak koyu mavinin üzerinde sarı boncuk. Sarı boncuk nerede?
Nerede? Burada.
Bulduk. Hadi takalım sarı boncuğumuzu da.
Bir tane daha vardı.
Tamam, önce sen onu tak, sonra öbürünü buluruz, olur mu? Bravo. Sarı boncuğun üzerindeki şekli bana söyler misin?
Neymiş o?
Mavi kare.
Mavi kare. Nerede mavi kare? Ama bu kez açık mavi. Evet. Takalım onu da yerine. Şimdi açık mavi karenin üzerindeki rengi bana söyler misin?
Kucu mavi.
Açık mavi boncuk. Nerede açık mavi boncuk?
Nerede?
Neredesin sen? Neredesin?
Neredesin sen?
Söylem seni şimdi bulacak. Ve buldu.
Burada.
Tak bakalım. Evet. Şimdi buradaki şekli bana söyler misin?
Kırmızı kare.
Kırmızı kare. Evet. Bir tane takıyoruz sadece.
Ya burada da var.
Bu dondurmayı kimin için yapıyorsun?
Senin.
Teşekkür ederim. Şimdi en üsttekini söyler misin? Hayır. En üsttekini bana söyler misin? Son bir tane.
Mavi kuyu kare.
Lacivert. Yani koyu mavi boncuk.
Kuyu.
Nerede koyu mavi boncuğumuz?
Nerede?
Nerede annem? Nerede olabilir? Nerede olabilir?
Burada.
Evet, onu da bulduk. Takalım bakalım. Bravo.
Al bakayım.
Şimdi bakalım aynısı olmuş mu?
Al bakayım.
Aynısı olmuş mu?
Omuz.
Arkadaşlar bakın aynısını yaptık. Şimdi bu benim için yapıldı. Ben dondurmamı yiyeceğim. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay yapar mısın Söylem?
Ana.
Bay bay.
Bye bye. Dop.
Döküyorum. Döküyorum. Hop. <laughs>
Seni topluyorum.